Herkese merhaba, ben Kerem. O da Cihat. Ve bugün Cowboys and Indians oynuyoruz.
<laughs> Kobe yalnız.
Ben bilmiyorum açıkçası.
Ben de bilmiyorum. <laughs> Şu neymiş bir saniye.
Oha gel lan gel, adam gibi tepeye çıkalım gel. Şuraya gel.
Speed Dust. Dur lan, kavga var.
Kavga var.
Vaş hayırdır. Allah bizim adamı kaptı gidiyor. Şş, gitti gidiyor nokta com.
Hayırdır lan sana? Hayırdır? Hayırdır?
Hayırdır oğlum?
Hayırdır?
Hayırdır hayırdır hayırdır.
Hayırdır?
Hayırdır, ne içiyorsunuz lan?
Sen bizim Cihat'ı atar etmişsin.
Oğlum bizim adamı kaçırdılar lan. Acıdım.
Aha bizim Cartoon Network macerası burada. Gerizekalı oynamayı bilmiyor. 30 defa vurdum geri. Aa aşağı atladı.
Yani nerede o? Nerede o?
Aha öldürdüm. Oha 10 tane okum oldu. 10 okum oldu. 10 ok oldu. Süper.
Lan ne oldu? Beni beyze attı.
Çünkü sen öldün gerizekalı.
Aa ben kralmışım. Ben kral oldum. Kafamda kutu var. Altın adamım ben.
Oha lan.
Allah beni koruyun.
Sen kaç adam öldürdün hemen? At kafası.
Ne bileyim ben 2-3 tane adam öldürdüm. Gelme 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 gelme.
Ben de adam öldürdüm.
Gelme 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 gelme. Aldı beni kafasına götürüyor. Götürme.
Aldı beni kafasını.
Beni kafasına aldı. Molotof kokteyl atıyorum. Molotof attım, molotof attım. Yardım edin.
Molotof hangisi?
Hayır, havalara bir şeyler atıyorum. Hadi yardım edin bana.
Neredesin?
Gitme. Allah at gibi götürüyor bu beni peşinde. Bırak beni, bırak pis, pis kadın.
Pis kadın. Pis varoş.
Seni kaka çocuk.
Oha beni uçurdu lan bir şey.
<laughs> Gidiyorum. Ya aldı götürdü beni ya. Aldı götürdü. Evet ben normal insana döndüm. Böylesi daha zevkli. Şimdi yere sümük atacağım. Hop. Şu sarıyla beyazı aynı anda bastım. Bakalım ne olacak. Bu ne yapıyor? Bizim base'e dolaşıyor böyle. Kim atarlanıyor? Hayırdır sen? Hop.
Cidden kazmayayım ben. Hayırdır lan sana? Hayır. Ha ne oldu? Ne oldu? Ha ne oldu? Ne yapacaksın? Ne olacak?
Gel, şu salakları öldürelim.
Ha? Aa burada Invisibility adam var. Invisibility tepeli.
İzipili tipili. Fikir tepeli.
Şu tepeli. Ha ne ayak lan sen? Sen ne ayak oğlum?
Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Neredesin?
Bu ne?
Öldü mü lan?
Hulk smash. Hulk.
Ben onların
Allahu Ekber. Do you
base'ine gittim şimdi. Ne yapacağım? Kralı nasıl alacağım?
Ben de senin arkandayım. Krallarını nasıl mı aldın? Ne bileyim oğlum, ben sanki proyum ha. Bana sorun. Cihat!
Ya bu beni yere atıyor.
Cihat'a yardım! Cihat'a yardım! Oğlum bak sen ne ayak lan? Sen ne ayak oğlum? Bir Allah bela! Allah senin evlerini ateşler.
3 kişi öldürdüm lan.
Allah senin evini ateşler zaten.
Aa, arkamızda adamlar geliyor.
Allah seni yok etsin.
Arkamızda adamlar geliyor. Evet ben bunu sevdim. 2 bölüm çekelim. Ben öleceğim.
Bana ne oğlum? Lan nasılsa?
4 kişi öldürdüm lan. 4 kişi öldürdüm. Allah belamı öldüm lan, öldüm Allah belasını.
Nasıl?
Kral olma, kral olma.
Ha.
Ay kral değilim. Oğlum ben 100 puanla başladım. Acaba kaç puanım olacak şimdi?
Şu sümük adamı havaya atıyor herhalde. Öyle.
Nerede yazıyor lan? Puan.
Yok, puan yok herhalde ama ya ben bayağı bir adam öldürdüm.
Çuu, şak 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 cibili cibili şak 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 şak.
Hayır.
İki kişi iki kişi şak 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 şak.
Girdiğinde ya iki kişi bir şeyim. Sen beni izlemen gerek oğlum. Ben coşuyorum coşuyorum.
Ne ayak lan sen?
Allah, adamları gördüm.
Sen ne ayak oğlum? Ne ayak lan sen? Sen ne ayak oğlum? Sen ne ayak ne?
Adamı havaya attım. Aa bizim adventure şey Allah beni hava uçurdular lan. Vur vur vur.
Ben 30 kişi 30 kişinin arasına daldım.
Abi Cartoon Network karşı takımda lan. Onu öldürmek de istemiyordum ha.
30 kişi bana dalıyor.
Allah belanı versin. 3 kişinin arasına girdim. Hadi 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 koçum. Hadi öldürürsün. Oğlum zıplaya zıplaya vuruyorum, hiç bok olmuyor. <laughs> Allah belanı ver. Birisini öldürdüm. Üçünü de aldım.
Üçünü de öldürdük lan.
Üçünü de aldım.
Ben de arkadan ok attım.
Aa bunu da aldım.
Oğlum sen nasıl bir hilesin lan?
<laughs> Noodles pampa.
<laughs> Nodus modon. <laughs>
Oo.
Sen ne ayak lan? Sen ne ayak lan torbacı mocabı?
Kafama göre vuruyorum ben. <laughs>
Torbacı mocabacı. Allah belanı.
Kafama göre vuruyorum ben. Hangisi görünmez oluyor? Ben bir şey yaptım da. Lan kılıcımın gücü bitiyor benim.
Invisibility. Invisibility görmezim ben. Ne ayak lan sen torbacı morbacı?
Sarıya bastım. Ben görünmez miyim şu an?
Ne ayak oğlum sen torbacı morbacı?
Beni uçurdular.
Ne ayak oğlum sen torbacı?
Ben ölüyorum ölüyorum.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı ha?
Ben görünmez miyim şu an?
Evet.
Abi yemin ederim destan yazdım bak.
Ben de. Oğlum ben de 30 30 40 kişi öldürmüşümdür.
30. Ya kaç kişi öldürdüğümü yazmıyor mu?
Yazmıyor.
Gel gel buraya gel. Gel şerefsizin torunu.
Cartoon Network'e daldım. Ne ayak lan sen torbacı morbacı ha?
Bak ne?
Ne ayak? Oha ben bayağı...
Ananı 3 kişi girdi. Abi ölmedim de yani kılıcım.
Abi çok öldürdük lan. Bakayım.
Abi 60 tane okum var.
Abi süper.
Oha! <laughs> 60 okum var.
60. <laughs>
Gelmeyin lan. Gel.
Abi sende Cowboys kaç yazıyor?
Ha, adamı okla dövüyorum.
Cowboys kaç yazıyor sende sağda?
Sen bende de iki yazıyor.
2. O, herhalde o öldürme süre şeyi falan değildi.
Abi onu bunu boş ver de adamı okla dövüyordum lan. Kılıcım kırıldı benim. Abi
Sen ne ayak lan torbacı mı? Oha! Oha!
bak bu oyunu iki el oynayalım tamam mı böyle? Bu bitsin bir el daha atalım.
Abi ya bana giriyor nasılsa.
Senin upload sorun sıkıntın yok zaten.
Ha yok, gece koyuyorum sabaha kadar yükleniyor doğru. Dün ne oldu biliyor musun? Saat 4'te koydum. Saat 4'te koydum 3 videoyu da. Babam uyandı.
Konuştuk.
Baktım babam fişi çekti. Babama bir bağırdım. Baba dedim ne yapıyorsun dedim. İyi misin dedim. Tövbe dedim ya Rabbim dedim. Ne yapıyorsun dedim baba dedim.
Tövbe dedim ya Rabbim dedim. Yine akıyor muyuz?
Sen kime satar? Oğlum bana vurdurtmuyorsun. Sen nasıl bir hilesin ya? Oğlum bak bir daha bana ok atarsan seni keserim bak.
Hileyim mi kanka?
Bana ok proluğumu konuştu.
Cum lan ben.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Ne ayak lan sen torbacı morbacı?
Ben sarıya da kırmızıya da bastım kanka vallahi.
Eyvallah Crafter MC.
Öz! Bizim Mutlu'ya atarlanmışsınız lan. Hayırdır oğlum siz ne ayaksınız? Gel lan buraya gel.
Oğlum ben bayağı adam öldüremedim. Oğlum ben çok ölüyorum ya. Sende hile var ya ölmüyorsun.
He hile. <laughs> Utanmasa hilenin sitesini ver diyecek.
Aynen, hile listesini versene. Aa, bir dakika. Ha.
Hilenin sitesini chat'e yazacağım şimdi. Heh, al bak. Arkadaşlar hilenin sitesini yazıyorum. www.hilenin sitesi. Ya dur öldüm ya.
www.matematik.org.
www.hilenin sitesi.org. Bakın.
Sen ne ayak lan? Ne ayak oğlum sen torbacı morbacı.
www.minecraft.
Ne ayak?
Bak burayı iyi çek. Evet, hilenin sitesini yazdım. Aa ben kral olmuşum lan.
www.minecraft hilesi.com.
Evet kral benim. Hop yakalarsın. Baş.
Adam yanıma yaklaşamıyor lan.
Abi ben kralım, beni koruman lazım. Evet. Allah! Havaya molotof atıyorum, beni götürüyorlar.
Hani neredesin? Aa, senin üstüne almış bir tane at kafası götürüyor.
Molotof attım. Mal öldür onu, öldür. Molotof attım.
Aa, öldürdük.
Ha. Helal. Ben normal insan olmak istiyorum. Krallık kötü ya.
Neredesin lan sen hani?
Sen ne ayaktan torbacı morbacı.
Seni yine aldı üstüne götürüyor.
Molotof attım havaya. Ay yine kurtardınız beni.
<laughs>
Bak kılıcım yok. Oğlum size bu ne, kar topu mu? Blind Chariner öyle bir şey var mı? Onu döve. Allah aldı götürüyor. Yemin ediyorum ah molotof molotof molotof. Abi ben molotoflar atıyorum. Kurtar beni.
Cihadı götüre ne top vereceğim.
Allah razı. Hayır. Bırakın beni. Bırakın beni. Ölümü göremiyorum lan, kafam kutu. Kutu kafayım ben.
Aa, bir şey oldu.
Onun seri lan oğlum ben gitmişim lan tamamen.
Ananı seri.
Aa oyun bitti. Joe Boys won.
Biz Joe Boys muyduk?
GG. Biz kazanmadık. Yok biz Indians genelde bilmiyorum.
Biz Joe Boys'uz.
Biz Joe Boys.
Biz Joe Boys olalım.
<laughs> Hayır biz kaybettik oğlum. Beni götürdüler, oyun bitti yani. Biz kaybettik. Evet hemen başka bir odaya girelim. Videoyu tekrardan başlatıyoruz.
Aynen. Yok yok, bak açık kalsın.
I C I 13.
C A I 13. Aynen 13. Şu süre bitene bakayım.
Kaç puandık? Ay kalsın kalsın ya, muhabbet edelim işte.
Oha ben kaç? Ben 170'im.
220.
Ben 170.
İyi.
Şey yok abi, biz şarkı söylüyoruz, eğlenceli oluyor.
Kalsın sohbet edelim ya. Evet arkadaşlar.
Şarkı söylemek eğlenceli oluyor.
Hayır hayır. Ben şey derim şimdi mesela. I came and like your way. <laughs>
Aa! Sakın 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 sakın.
Aa bu ne? Çok güzel.
O ne biliyor musun?
Oyunu Türkçe mi oynuyorsun İngilizce mi?
Ne?
Sus sus. Oyunu Türkçe mi oynuyorsun İngilizce mi?
Türkçe değil, İngilizce.
İngilizce.
Gerizekalı. Sanki
Ayarlara bas, ayarlara bas. Ay, options.
ha
Video settings.
ha
View bobbing yazıyor. View bobbing. Onu on yap.
ha. Yok oğlum, o kötü ya. Ben sevmiyorum bobbing.
Ya çok zevkli oğlum, öyle daha güzel. Öyle daha güzel izlenme oluyor yani. İzlerken daha çok hoşuma gidiyor benim.
Ben onu fark etmemiştim biliyor musun? Bir tane kanalın, yani Beep kanalının videosunu izlemiştim. Adam bobbing'i açıp kapatıyordu. Bir türlü anlamamıştım ne bok olduğunu, yani ne işe yaradığını. Bobbing şu arkadaşlar, şu elin bakın el sallanıyor.
Elin kolun sallanıyor işte yani.
Bak off'a basınca
Rahat sülalem rahat pampa der gibi geziyorsunuz.
bak şu an el sabit odun gibi yürüyorsunuz. Bir de şimdi bakın.
<laughs>
Şimdi bir şey yok.
Ve Böyle daha güzel. Böyle sarsılıyor. Benim hoşuma gidiyor böyle. Daha sonra sülalem derken.
Sarsıl sarsıl Bir dakika bir dakika.
Ay ya
Sarsılma kışma gidiyor diyorsun sen ne? <laughs>
oğlum ayrı takımda olursak hiç kimse taşımayacağım.
Abi.
Hep gelip seni öldüreceğim.
Ya seni döverim bak.
<laughs> Abi daha demin benim 60 okum var. Lan aşağı düşüyorum. Ha boğuluyorum.
Ben de düşüyorum.
Ya kırmızı mısın mavi misin?
Cihat ben kırmızıyım.
Ben de kırmızı.
Cihat'la aynı takımdayız. Ölmek yok, yola devam.
Dur abi ben sıçacağım şimdi herkesin.
Allah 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 Allah.
Musi. Şu yeşil şey var ya Musi. Hiç onu atamadım lan adamlara. <laughs> Ne bok yarıyor.
Yok öyle değil, adamın dibine giriyorsun, tamam mı?
Dur. Ost! Uçtu mu?
Adamları uçuruyorum. Aa birisi kralı aldı götürüyor.
Allah kralımızı aldı. Kralımızı bırakın. Kralımızı bırak. Kral, kral. Ha, bizim...
Gerizekalı onların kralı zaten.
He, ben kendimizi sarı sanıyorum hala. Abi biz kırmızıyız değil mi? Ben sarılara vuracağım. Kırmızılara vuruyorum hep. <laughs> Okla yüzü.
Sen ne ayak? Oha lan hilene sıçarım şimdi, küfür ettirtme bana ha.
Bana mı diyorsun?
Yo adama diyorum. Ben hala kırmızılara vurabiliyorum biliyor musun? Ben kırmızılara vurabiliyorum lan. Oğlum bak.
Gel buraya. Lan oğlum biz kırmızıymışız.
Sen.
Ben sarılara vuracağım. Ben habire kırmızılara vuruyorum. Bizim kral. Ay, onlara kral.
Şu adamı öldür. Kralı alıyorlar.
Bizim kral mı o? Heh, öldürdük herhalde. Abi bu ne, ben kırmızıyız rakip sanıyorum habire.
Ben de aynen.
Abi benim kılıç bitecek.
Aa burada kırmızı sarı var.
Aa sarı var, sarı var, sarı var.
Sarılar var. Kes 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 kes.
Öl.
Vur kulağını kulağını kulağını. Kulak nereden çıktı abi ben? Aa kralları burada galiba. Yok.
Aa iyi, benim kılıcımın canı şey oldu. He, herhalde o adamın kılıcını aldım. Aa ben hiç kral alamadım. Aa kralları burada. Alın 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 götürek.
O kulak değil. O kral değil. Aa kralı aldı lan. Lan kralı aldı.
Salak.
Ha aldım. Öldürdüm.
Allah'ım yarabbim ben de olmasam.
Ben öldürdüm at kafası.
Mal ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Ben öldürdüm.
Kanka bak hem görünmez miyim ben şu an?
Evet.
Vaa, gelin buraya. Seni gidi sarı adam. He bizim adammış lan o. Seni gidi sarı adam, seni gidi sarı adam, seni gidi sarı adam.
Bizim adamlar da amma pura. Bizim adamlar da amma pura.
Seni gidi sarı adam, seni gidi sarı adam, seni öldüreceğim sarı adam. Sarı adam. Sarılara ölüm. İki kişi aldım.
Hayvansın oğlum sen.
Gördün mü?
Bak slime ball'la adamın yanına yaklaş. Tam dibindeyken sağ tıkla. Piu!
Yok yok ki. Yok ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Bak uçurdum.
Ah öldüm.
Ben de senin intikamını almaya geldim. Birini aldım. Ötekini de aldım.
Helal.
Ötekini de alıyorum.
Ya şunun yeri değişiyor.
Ötekini de alacağım. Aldım, ötekini de aldım.
Şu halk bir şey, ben onu dörde koydum.
Abi 3 kişi aldım. Göt kadar canla 3 kişi aldım.
Abi ben hepsinin canını indirdim tabi orada, görmüşsündür belki.
Tabii tabii oğlum ben seni öldürdüm. Ay ben seni aldım.
Yok.
Ben adamı aldım.
Uçmadı lan bu. Heh.
Ay kim?
Allah sarıların arasında kaldım. Yok ama öldüremezsin sen beni oğlum, sen kimsin?
Sen ne ayak lan torbacı morbacı?
Abi canımı bile indiremiyorlar ya, hiç zevk alamıyorum. Bu oyun çok güzelmiş ama. Çok zevk.
Değil mi abi, çok eğlenceli.
Sen bir de çekmeyeyim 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 diyordun. Ben...
Ama abi ben bilmiyordum çünkü.
Aa adamı tek attı.
Ay adamı tek attım.
<laughs> Vurma. Vurma abi. Vurma abi. Abi uçurdu beni. Uçurma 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 uçur. Vurma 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 vurma.
Ben de onu uçuracağım. Piu!
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Ha, o bizim ayak. Aa, sen bizim adammışsın torbacı morbacı.
Abi önüme gelene vuruyorum valla. Full sağ kroşe.
Aa gidiyor gidiyor. Kırmızılı gidiyor gel. Sarı gidiyor, sarı gidiyor, sarı gidiyor.
Ben öleceğim abi ya.
Sarılı geliyor.
Abi ben öleceğim. 3,5 kalbim var. 3,5 kalbim var.
Bana ne, geber ya, sana mı soracağız?
Görünmezliği ve speed'i açacağım. Evet.
Sen ne ayak lan, ne ayak ne? Bu şerefsizde kesin hack var bak.
Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Ha? Sen ne ayak lan torbacı morbacı? Evet öldürdüm.
Öldürün şunu ya!
Mouse'un sesleri geliyor mu sana?
Hayır.
Allah sarıların base'ine girmiş lan sarı. Aa, bizim adamı öldürdü. Ama biz bizim kralı karşı takımın kralını taşıyan adamı vurabiliyoruz mu? Ben habire herhalde yanlış adamı öldürüyorum. <laughs> Lan kralımızı almış.
Ben öldürdüm kralları.
Oğlum bizim kral almış bu. Sen ne
Tamam bende, bende.
Musi çıkamıyor. Aferin kral.
Aldım. Viking bol yaşa.
We cloud we change our. Öldürdüm mü ben onu? We cloud we changed our horse in nine we jumped.
Abi sus sus ya sus.
Never asking why. We kissed I.
Lan sus sus, kapatırım videoyu, çok ciddiyim, kapatırım.
Ah öldüm.
<laughs> 30 kişi adamı ok attık be. 30 kişi be.
Daha atarlan sıçarım senin ağzına. Oğlum ben şu şeyi hala kullanamadım. Hiç adım uçuramadım. Ah, o bizdenmiş.
Bak abi, slime ball'la adamın yanına gelir gelmez tıklıyorsun sağa. Adamın dibindeyken ama.
Yapamıyorum işte.
O senin mallığın kardeşim.
Sıkıntı yok. Abi kaç adam aldığımız yazmıyor mu ya bir yerde? Yani Cowboys 2, Indians 2 biz. <laughs> Cowboys 2. Abi bir kaçta oluyor? Geldim Musi yardıma. Allah sen ne ayak lan torbacım oğlum? Sen ne ayak lan torbacım oğlum? Sen ne ayak lan torbacım oğlum? Kanka zıpla full vur, zıpla vur, zıpla vur.
Aa bizim kral gidiyor.
Hayır kralımızı bırakın. Kralımızı bırakın. Hayır o bizim. Aa bizim kral gidiyor. Gitme, gitme, gitme kral. Kral gitme. Kral, kral gitme. Oyun gitmesin. Kral gitme. Joe Boyski. Aa bizim bir Indianslar öne geçti. Ben adam öldüreceğim.
Indians onlar. Onlar Indianslar.
Bir tane biz de kovboyuz işte. Biz kovboy muyuz lan? Evet kovboyslar kırmızı olanlar. Ben şu an full kill'e yönelik oynuyorum ha. Abi onların kralını hiç göremiyorum ki. Gördüğüm yerde öldüreceğim.
Aynen aynen.
Musi geri gel Musi.
Abi benim adım var değil mi? Benim adım Kerem değil mi?
Gel abi.
Benim Kerem diye güzel bir ismim var değil mi?
Hop uç. Uç uçurdum oley. İki kişiyi birden hem de. Oh, oh, oh. Sen ne lan torbacım oğlum? Sen ne lan torbacım?
Bana adam bırak Cihat. Cihat tokatlarım mala dönersin.
Torbacıyı aşağı düşüreceğim. Sen ne ayak lan torbacım oğlum? Sen ne ayak lan torbacım oğlum? He? Sen ne ayak lan torbacım oğlum?
Ben aldım. <laughs>
Evet, sıçarım bak senin ağzına.
Ben aldım. Hatta 5 point, 5 point aldım adamdan.
Ya. O.
Adam ol. 5 okum var. Sen ne ayak lan torbacım babacı? Sen ne ayak lan torbacım?
Sen ne ayak lan torbacım oğlum? Sen ne ayak lan torbacım oğlum? Sen ne ayak lan torbacım oğlum?
Yine ben alamadım, sen aldın. Adam gidiyor, adam bak kralı alırsa oyun biter.
Ben aldım onu.
Sen ayakla torbacım orbu, sen ayakla torbacım orbu, sen ayakla torbacım orbu, sen ayakla torbacım orbu. İki kalbim var torbacım orbu. Öleceğim.
Seni öldüren adama dalıyorum.
Ölmedim de yani.
Seni öldüren... Oğlum oha oha!
Aa! Adam base'deymiş.
Lan nereden vuruyorsun top? Defol git. Adam bana 30 kilometre uzaktan o kadar vuruyor.
Abi yemin ederim adam bizim base'deymiş. Bak rastgele vuruyordum böyle. Adamı öldürdüm lan. Oğlum bu adam hack lan, vuramadım adama.
Abi bu adamlar hile ya. Bana ne, ben oynamıyorum.
Görünmez.
Şu kapatıyorum videoyu. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Şaka yaptım. <laughs> Cihat da gerçek zannetti.
<laughs> Atarlanma lan.
<laughs>
Sen ayak lan torbacım orbu, sen ayak lan torbacım orbu.
Bana ne be?
O kadar yani sen ayak lan torbacım orbu değil kapıda seni döverim. Sen ayak lan torbacım orbu, sen ayak lan torbacım orbu.
Oğlum benim oyuna bug oldu.
Dur şimdi görünmez.
Bende bug var. Aha bizim kralı al, onların kralı almışlar.
Sesim bok gibi geliyor muna. Hayır.
Ya oğlum bak.
Pislik adam. Hayır seni kötü adamsın sen. Sen adam kötü. Kötü adam.
Ya tamam gerizekalı sus ya.
Pusulaya basınca ne oluyor lan? Epic Wolf gel buraya. Yani bir Epic Wolf. Hayır. Ne oldu? Indian kazan.
Kazandılar ya, kazandılar. Oğlum bu ne?
Sesi çok kötü geliyor.
Oğlum biz hangi takımdaysa kaybettik lan.
Kazan. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, Game the Maniacs yok yok.
Bir tane daha oynayak mı lan?
GameTheManiacs'la bir videoda daha karşınızdaydık. Bugün Cowboys neydi? Cowboys and Indians mıydı?
Cowboy Ants. Evet.
Cowboys and Indians oynadık. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.